Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Ee, şimdi e, arkadaşlar bütün e, kuşlarımızın yuvalıklarını tamamen çıkardık. E, tabii böyle kuş odamıza e, <laughs> kuş odasında böyle hareket e, hareketli bir şekilde uçuyorlar. E, sultanlarımıza tabii ki yine aynen böyle bu şekilde devam ediyor. E, <clears throat> tabii kuşları yine bıcır bıcır. Tabii bir de sapık bir erkek muhabbet kuşumuz var bu arada. Ee, şimdiye kadar birdi, iki olacak gibi. <laughs> Sapık muhabbet kuşumuz şu anda e, dostlarım e, görüyorsunuz. E, eşi olmayan diğer e, dişiye kur yapıyor. Daha sonra gelip buradaki, yani bu kuşa kur yapıyor. Daha sonra diğer dişi kuşa, yani gördüğü bütün dişi kuşların hepsine e, kur yapıyor. Bakın şu anda gördüğünüz gibi e, kurdan ziyade artık yani hani zorla çiftleşmeye çalışıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi. <clears throat> Bunlar böyle. E, tabii sultanlarımızı da e, unutmayalım dostlarım. E, hatta diğer kuşlarımızı da getirelim. Bakın hatta şöyle göstereyim dostlarım. Bütün kuşlarımız böyle dışarıda e, hem uçarak yağlarını eritiyorlar bu müddet içerisinde. Çünkü gördüğünüz gibi e, yuvalıkları çıkarttık bu süre içerisinde hem e, kalamar kemiği takviyesi, daha sonra e, yani elimizden geldiğince e, yağ eritme, uçuş, e, uçmaları için elimizden geldiğince güzel ortam sağlamaya çalışıyoruz. Evet, sultanımız da çıktı. Tabii e, o da karıştı. O da karıştı. Dört, e, dört kardeş burada. Anne baba burada.
Sultanımız burada. Erkek olan burada. Dişi olan da zaten e, dışarı çıkıyor. E, şimdi dostlarım asıl konuya gelelim. Asıl konu e, söylediğim gibi bütün kuşlarımızın yuvalıklarını çıkarttık e, ve bayramdan sonra tekrar takacağız. Ama bu müddet, bu e, süre içerisinde dostlarım, bu müddet ve bu süre içerisinde e, gel. Bu süre içerisinde elimizden geldiğince e, kuşları uçurmaya çalışacağız. Çünkü sürekli kafeste olduklarından dolayı şimdi ister istemez tabii vücutlarında e, yağ toplamışlardır. Bu yağlar da tabii ki ister istemez ileriki süreçlerde e, eğer ki yağlarını eritmez iseler e, ileriki süreçlerde hani yumurtlama süreçleri olsun, daha farklı süreçler olsun, ister istemez tabii ki e, sorunlar e, yaşatacaktır. E, yumurta sıkışması olsun, e, daha farklı hastalıklar olsun ki biliyorsunuz insanlarda böyle yağlanan, e, yağlı olan bütün e, insan ya da canlı türlerinin hepsi maalesef hastalığa mahkum e, kalmak zorunda. E, o yüzden tabii şu anda muhabbet kuşuyla Sultan Papağanı kavgası görüyorsunuz. Ben şöyle alayım. Şöyle ayırayım onlara ne olur ne olmaz diye. Çünkü e, gaga kurbanı da olmak istemiyoruz. Yani elimizden geldiğince bu süreç içerisinde, bu müddet içerisinde e, yağlarını eritmeye çalışacağız. Yani e, uçarak böyle bu şekilde odada pek fazla da e, kafese bağlı tutmak istemiyorum. Oda içerisinde böyle e, bu şekilde uçarak, e, kaçarak e, tabii ki yağlarını eritebilirler. Onlar için de güzel güzel bir e, güzel bir ortam, güzel bir farklılık oluyor. Dostlarım tabii e, ben buraya geldim ya, şimdi sultanlar da ister istemez e, biraz muhabbetlerden, muhabbet kuşlarından korkuyorlar. O yüzden hani e, hangi tarafa uçacaklarını, ne yapacaklarını pek fazla bilmiyorlar. E, tabii ben de burada olunca hani e, yanımda olmayınca e, aşırı bir bağırışma, bağırışma oluşuyor. Aşırı bağırıyorlar. E, o yüzden ara sıra böyle bu tür sorunlar e, oluyor. Dediğim gibi yine kalamar kemiğiyle takviyemizi güzel bir şekilde yapacağız. Ve bayramdan sonra ise muhabbet kuşlarımızın tamamına e, artı yine sultan, daha sultan papanlarımıza e, <clears throat> Yuvalık takmayı düşünüyorum. Şimdi tabii e, sultan papağanlarımıza kesinlikle yuvalık takacağız. Ama şöyle bir şey var dostlarım. Hani e, sanki erkekte böyle bir kızışma e, belirtileri var. Çünkü e, seslerde öyle şeyler var. Fakat bir de sabahları hani e, gün e, tan ağardığı zaman dişi muhabbet kuşu bilmiyorum. Hani çiftleşme sesleri geliyor fakat çiftle, çiftleşme oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ki. Yani bu uzun süreden beri böyle. Eğer ki çiftleşme olsaydı zaten e, dişi sultan papağanı e, yumurtlardı. Büyük bir ihtimal hani e, dişi kuş dişi, e, çiftleşme pozisyonu alıyordur. Fakat erkek kuş hani yanlış değilsem çiftleşmeyi bilmediğinden dolayı çiftleşemiyor. Ee, yani e, bu şekilde dostlarım, hani e, şu anda yuvalıklarımız yok. Yuvalıklarımız e, burada. Böyle hepsini topladım. Böyle buraya bıraktım. E, inşallah bayramdan sonra bütün kuşlarımıza böyle bu şekilde e, yuvalıkları takacağız. Bakın üç silahşör burada. üç silahşör de e, burada. Tabii sapığımız da hemen orada. Bakın iki dişi yanına almış. <laughs> İki dişi yanına almış. E, kime kur, <laughs> kur yapacağı belli değil. Yani ben inanamıyorum dostlarım bu kuşa. Gerçekten de bakın bir ona kur yapıyor, <laughs> bir de diğerine kur yapıyor. <laughs> Yani böyle bir şey yok. İyi dostlarım, bugünlük de bu kadar olsun. Ee, dostlarım, e, kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarak like atmayı unutmazsanız e, sevinirim. Kafanıza takılan yerlerde yorumlarda belirtirseniz e, daha güzel olur. E, bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dilerim dostlarım. Esen kalın, mutlu kalın. İyi günler dilerim.